Kız Kadıköy'den selamlar. Hava güzel ama yağmurlu. Anam kızlar kızlar Emircan'la buluştuk. Anam efektsiz bir de kuvani. Kızlar vapurdayım. Nereye gidiyorduk lan?
Taksim'e.
Taksim'e gideceğim. Kadıköy'de aradığımı bulamadım bacım. Şimdi bir Taksim'e gideceğiz. Şimdi vapura gidiyorum. Bu arada İstanbul'da olduğumdan beri 2 yıldır buradayım. İlk kez vapura biniyorum. Daha önce bindiğimi hatırlamıyorum. Bindim mi bilmiyorum. İlk kez. Kaç dakika gideceğiz Emircan? Ne gülme o gerçekten. Anam ne kadar kırıcı yorumlar yapıyorsunuz. Bir kere bugün giydiğim bu pantolonum, tişörtüm. Bana diyorsunuz ki hep aynı şeyleri giyiyorsun. Bu üstümdeki pantolonu daha yeni aldım bir kere. Yani videoda anca beni işlersiniz. Son videoda hep beni işlemişsiniz. Vallahi gerçekten pantolonu ilk kez giydim. Tamam bunun benzeri vardı bende ama bu yeni üstümdeki. Geçen daha yeni aldım kız. Fesatlar. Tişörtüm de yani aynı vadim. Yani o da yeni. İlk kez giydim. İlla beni eleştirecek bir yer buluyorsunuz yani. Bu da anca gülsün. Efektime bak. Taksim. Alo. Kocacığım nerede kaldın? Allah senin belanı versin. Bir daha da eve gelme.
Abla Taksim'i nasıl buldun?
Güzel Emircan, yoruldum aşkı açım. Kubani. Kızlar, Taksim çok kalabalık. Ya Rabbi. Ay kızlar eve yetişemedim. Ben de dışarıdayım, diyetteyim biliyorsunuz. Tek salata yiyorum akşam yemeği olarak. Diyette de olmak çok zor işte, ne yapayım. Ye ye Emircan ye. Çok şükür karnımı doyurdum, doyurdum. Emircan ne zaman eve gidiyorsun Kubani?
Sabaha kadar Taksim'deyiz abla. Boşuna gelmedik buraya. Sabaha kadar eğleneceğiz. Diskoya gideceğiz. Seni diskoya götüreyim.
Yok ben şimdi eve gideceğim. Çocuklar var çocuklar.
Olmuş saat bak, evin yok mu Kubani?
Ne hadi gidelim gezek ya.
La yürü eve, yürü eve.
Hadi, hadi sabah kadar Hadi.
Sahipsiz. Sahipsiz kalmış sen, yürü eve.
Hadi.
Bir tane kestane almış yürü. Buradan mı?
Gramla satıyoruz. Adet. 150 gram 200 lira.
150 gram kaç tane geliyor?
Ancak 200 gram yapmış kardeşim.
Güzel mi? Alayım yiyeyim.
Ben yemem, yok ben sevmiyorum.
Yiyecekseniz alacağım. Abi kimse yemiyor, ben de iki tane yiyeceğim. Kızlar teklik satılmıyor bacım. Neyse alayım, bir şey olmaz.